Meme kanseri tüm dünyada ve ülkemizde kadınlarda en sık teşhis edilen kanser türüdür. Ankara Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastaneleri olarak meme kanseriyle mücadelede multidisipliner ve ileri teknolojiye dayalı yaklaşımlarımızı bir araya getiriyoruz. Hedefimiz güçlü ve güvenilir bir merkez olarak hastalarımıza en kapsamlı hizmeti sunmaktır. Erken teşhis tedavinin en önemli adımıdır. Radyoloji kliniğimizde meme kanseri teşhisinde kritik öneme sahip mamografi ve ultrasonografi gibi görüntüleme tekniklerini son teknoloji cihazlarla gerçekleştiriyoruz. Deneyimli uzman kadromuz tüm bulguları yüksek hassasiyetle değerlendirerek tanı sürecinin güvenilirliğini ve hızını maksimize eder. Bu sayede hastalarımızın tedaviye en kısa sürede başlaması için gerekli altyapıyı sunuyoruz. Tanıyı kesinleştirmek ve kişiye özel tedavi planını oluşturmak için detaylı analizler hayati önem taşımaktadır. Tıbbi genetik uzmanlarımız hastalığın genetik haritasını çıkarırken eş zamanlı olarak nükleer tıp birimimiz özel taramalarla hastalığın yayılımını ve vücuttaki durumunu en doğru şekilde belirler. Cerrahi müdahalede alanında uzman genel cerrahi, cerrahi onkoloji, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi ekiplerimiz tarafından en güncel minimal invazif teknikler titizlikle uygulanmaktadır. Amacımız hastalığı vücuttan uzaklaştırırken hastalarımızın yaşam kalitesini maksimumda tutmaktır. Medikal olarak hastalığın seyrine göre bireyselleştirilmiş sistemik tedaviler devreye girer. Tıbbi onkoloji birimimiz, güncel kemoterapi protokolleri, hormon tedavileri ve hedefe yönelik akıllı ilaçlarla her hastanın kendi biyolojik yapısına uygun en etkili tedavi yolunu belirler. Bu süreçte yan etkileri yönetmek ve yaşam kalitenizi korumak önceliğimizdir. Hastanemiz radyasyon onkoloji ana bilim dalında modern radyoterapi teknikleri tümör hücreleri hedef alırken lineer hızlandırıcılar gibi son teknoloji cihazlarla ve 3D görüntülemeyle tümörü milimetrik hassasiyetle hedef alarak yok eder. Çevre dokulara verilen hasarı en aza indiren bu ileri teknoloji ve alanında uzman radyasyon onkologlarımız her hastaya özel planlama yaparak tedavi sürecini titizlikle yönetir. Meme kanseri sadece tıbbi bir süreç değildir. Fiziksel, ruhsal ve beslenme desteği iyileşme sürecimizin vazgeçilmez bir parçasıdır. Hastalarımıza ve yakınlarına psikolojik danışmanlık, diyetisyenlik hizmetleri ve fizik tedavi desteğiyle iyileşme yolculuğunuzu tüm yönleriyle destekliyoruz. Ankara Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastaneleri olarak meme kanseri sürecini uzman ekibimizin güçlü işbirliği ve yüksek teknolojilerimizle yönetiyoruz. Unutmayın, bu yolculukta atacağınız en kritik adım kontrollerinizi ertelememektir. Biz bilimsel veriye dayalı kararlılığımız, bütüncül destek ağımız ve iyileşme odaklı yaklaşımımızla daima yanınızdayız. Umut ve güven dolu bir sağlık geleceği için güçlü ve güvenilir bir merkez olarak hizmetinizdeyiz.